Merhaba arkadaşlar. Bugün kendi elimdeki altcoin'leri inceleyeceğim. Daha sonra yorumlara göre altcoin'leri incelemeye devam edeceğiz. Bugün inceleyeceğim ilk portföyümün en çok elinde bulunan coin Neo. Neo'dan başlayacağım. Ondan önce Bitcoin analizi yapalım. Kısa vadede buraların altına fiyat net bir kapanış yapamadı. Hani hep bir deviation yaptı. Yani burayı bir temizledi, süpürdü. Bir ayı tuzağı tarzı hareketler yapıp yukarıya evrildi. Fiyat bu alanı artık kıramıyor. Yani yüksek ihtimalle 52 binleri açar açmaz yeni bir tepe göreceğiz. Bir miktar geri çekilip 1400-300 civarına kadar daha sonra roketlemesini bekliyorum. Belki biraz zaman alır. Bu zaman da altcoin'lere yarayabilir. Şu anlık Bitcoin hakkında olumsuz bir şey yok. Önceki videomda zaten detaylı bir şekilde anlatmıştım Bitcoin. Şimdi portföyümde en çok bulunan coinlerde Neo başlayacağım. <coughs> Neo'nun en ana tarih hikayesine gidelim. Değil. Next'teki. Şimdi neler yapmış fiyatları bir anlayalım. Fiyat 2016 senesinde çıkıp 2016'dan çıkıp 2 sene boyunca çok dik bir rally yapmış. Çok yani 0.1'den 198'e gelmiş ve bunun bir hani sindirme süresi olacak tabii ki haliyle. Yani yaklaşık 6 yıldır bir olan düzeltme içerisindeyiz. Buradaki hareket de düzeltmeydi. Hani sonuçta yeni bir tepe yapamadı. Burayı test etti. Geri aşağı çakıldı. Önceki dipleri test etti. Şimdi yani yüksek ihtimalle artık düzeltmenin bittiği bence gözüküyor. Şöyle inceleyelim. Fiyat şuradaki alanın altında hiçbir zaman kapanışlar yapamadı. Hani fake atıp altından hemen yukarı tepki sert bir şekilde aldı zaten. Şimdi fiyat neden düzeltme bitmiş olabilir? Bir onu öncelikle inceleyelim. Ya da şöyle yapalım. Kısa vadeye inelim. Şimdi neden bitmiş diyorum. <coughs> Şimdi şöyle bir yükseliş gördük Neo'da. İlk burada denedi. Burada tabii piyasa koşulları o zaman biraz daha zayıf olduğu için başaramadı. Hani geri geldi. Daha sonra burada dik bir şekilde piyasa iyiyken ivmelendi. Burada birinci dalgasını yaptı. Şöyle dalgasını yaptı. Yaptı, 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 yaptı. Burada bitmiş olabilir. Bu aynı zamanda şurada da aynı hareketi görüyoruz. Yukarıya ivmeleniyor fiyat.
Yani tam o aynı hareket kısa vade ile uzun vade arasındaki. Burada da şu alana gelip buradaki stopları alması da çok iyi oldu. Artık fiyat şöyle ivmelenip şu yıllık açılışın üzerine attığı takdirde 13, 70, 14 civarına attığı takdirde 22-23'lere gideceğini düşünüyorum kısa vadede. Daha uzun vadede ise benim görüşüm fiyat eğer olur da buraları aşarsa 22 civarını, daha sonra civarlara kadar ulaşırsa 36. <coughs> Daha sonra böyle bir yeni tepeler görebiliriz. O zaman da hedefi şu alanı çanak şeklinde, fincan kulpta, çanakta diyebilirsiniz. Ya da W'de, yani bura her şeye müsait bir alan. Yani burayı eğer kırdığında son tepeyi fiyatın çok çok yukarılara gideceğini öngörebiliriz. Hani şöyle Fibonacci bir ölçümü yapalım. Hani nereden baksanız 300 küsürler. 300, 400, 300 ila 500 arası bir fiyat bir yeni bir ivmelenmeye yakalayabilir. Tabi burada bu 300 ya da 500 olmasını belirleyecek şey piyasanın o anki gidişi. Bu süre uzayabilir, kısalabilir. Ama en büyük desteğimiz şu bölge. Hani fiyat yaklaşık 6 yıldır burayı kıramıyor. Bu alanı kıramıyor 6 yıldır. Bu kadar çok uzun bir akümülasyonun sonucu büyük bir fiyatta bir harekete yol açar. Yani çok sert bir harekete yol açar. Çünkü 6 yıldır bir düzeltme. Yani artık sonlarına yaklaşıyoruz bu düzeltmenin. Benim yapacağım iş şu olacak. Ben ne yapacağım derseniz, ben bunu çok uzun zaman önce Twitter adresimden ve Telegram adresimden paylaşmıştım bunları. Bunu ben çok aşağılarda aldım, sattım falan. Maliyetim hani nereden baksan yani 12 11'de aldım. Daha sonra yukarıda sattım. Aşağı 8'e 9'a falan düşmüştür maliyetim. Hani o yüzden belki benim yapacağım şu olabilir. Şu bölgede. Burası değil artık, burayı kırma ihtimali yüksek. Kırar. 22 bölgesinde. Burada bir ana parayı çekmeyi düşünüyorum. Gerisi de hodl. <coughs> Şimdi temel anlamda biraz da inceleyelim.
Şimdi projenin sirkülasyonda olan adet miktarı 70 milyon. Yani tamamen maksimum kaynak ise 100 milyon. Yani %70'in açılmış bir coin'den bahsediyoruz. Gayet iyi. Hani artık daha fazla satış baskısı olmaz fiyatta. Zaten çok arz basan bir şey değil. Hani yıllardır aşağı yukarı aynı. Öte yandan Twitter adresleri 426 bin. Yani fena değil. 86. sıradaki bir proje için kaçıncı sıradaydı? Evet, 86. Öte yandan Telegram adresleri de var. Zaten sık sık Twitter'da güncelleme de yapıyorlar. Reddit'leri de aktif. Kitaplar da sürekli güncelleniyor. Burada da sürekli güncelleme var. Yani proje aktif çalışıyor. Öte yandan borsalara bakarsak borsalardaki riskimiz neredeyse yok denecek kadar az. Birçok borsada listeli. Bir Çin coin olduğu için tabii Amerikan borsalarında listeli olma ihtimali biraz düşük yani Coinbase'de. Genelde çok listelemiyorlar oradaki coinleri. Ama Binance US'te aktif herhalde ama şu an bir simge var. Büyük ihtimalle aktif değil olmayabilir. Yani bu Binance US'te listeli mi? Bakalım. Evet, orada aktif listeli. Hani bu da iyi bir şey. Amerika'da açılmış bir coin. Hani öte yandan borsalarda zaten riskimiz çok düşük. Fiyat olarak da düşüğe yakın. Orta orta düşüğe bayağı bir yakın. Alınabilir seviyelerde. He, buradan alırsam yani alacak olan nereye stop atmalı? Yani kısa vadede şuranın altına stop atmalı. 11.90. Buraya gelmesi halinde fiyat belki şuraları tekrar test eder. Burayı kırması halinde. Öte yandan eğer yavaş yavaş piyasa zaten yatay gidiyor. Benim beklediğim fiyat hareketi bu şekilde yukarıya ivmelenmesi. Hani haftalık olarak bir RSI'na da bakalım. Yani fiyat gördüğünüz gibi dipler yaparak artık yükseliyor. RSI yeni tepeler yapıyor, yeni dipler yapıyor. Ama bu bir çıkışın ya da zıplamanın bir habercisi olabilir. RSI de bunu destekliyor. Hacim olarak da hacim Siyah. Hacim haftalıkta çok gözükmüyor ama şöyle bakabilirim. Bakalım. Birlikte ufak ufak hacimlerin arttığı yavaş yavaş gözüküyor. Düşen yatay seyirdeki hacimler yavaş yavaş artma eğiliminde. Bu tabi bu fiyat hızlandıkça bu daha da artar gider. Şu anda bir olumsuzluk yok. Önümüzdeki kısa vadedeki direnç 14 civarı. Onu aştığı takdirde fiyatın hızlı bir şekilde 22-23'lere gelmesini bekliyorum. Ne hakkında bahsedeceklerim bu kadar. Bir sonraki coin'de diğer elimde bulunan ya da istek olan coin'leri incelerim. Şu anlık anlatacaklarım bu kadar ne hakkında. Dediğim gibi coin'in yaklaşık bir 20-38 yapma ihtimali yüksek. Tabii şimdi şey diyen de olabilir. Hani yok işte fiyat şöyle işte 900 yani çok bir şey, yani şöyle 900 milyon. Bunun buradan 12 yapması demek yaklaşık 10 milyon market cap, 10 milyar market cap. Zaten bu coin şuradan baktığın zaman önceki yerinden zaten geçen boğada hani o civarlardaymış. Hani yaklaşık 10 milyar market cap'e sahip bir coin'miş. Daha da aşma ihtimali yüksek. Bu yüzden ben bekliyorum. Bu coin'de sağlam yükselişler bekliyorum. Anlatacaklarım bu kadar şimdilik. Görüşmek üzere.